Merhaba, bugünkü dizimizde bir ulusun sadece savaş meydanlarında değil, bir ekonomi masasının etrafında nasıl yeniden doğduğunu, yani İzmir İktisat Kongresi'nin hikayesini inceliyoruz.
Siyasi zaferi savaş meydanında kazandınız diyelim. Peki ya ekonomik zafer? İşte bu soru bin dokuz yüz yirmi üç yılında bir imparatorluğun küllerinden doğan gencecik Türkiye Cumhuriyeti'nin önündeki belki de en hayati soruydu.
Evet, Kurtuluş Savaşı kazanılmıştı. Askeri zafer tamamdı ama asıl mücadele, asıl zorlu savaş aslında daha yeni başlıyordu. Çünkü yeni Türk Devleti'nin devraldığı miras kelimenin tam anlamıyla bir enkazdı. Harabeye dönmüş bir ekonomiydi.
Şöyle düşünelim, Osmanlı ekonomisi son zamanlarında adeta ipleri tamamen başkalarının elinde olan bir kuklaya dönmüştü. Yüzyıllardır süregelen anlaşmalar, bitmek bilmeyen dış borçlar, bütün bunlar ülkeyi zayıf, bağımlı ve tamamen yabancı güçlerin insafına bırakmış durumdaydı.
Peki neydi bu esaretin temel nedenleri? Birincisi kapitülasyonlar, yani yabancılara tanınan o meşhur ekonomik ticari ayrıcalıklar. İkincisi, Düyun-u Umumiye ile devletin gelirlerine el koyan o devasa borç yükü. Üçüncüsü, ortada milli bir sanayinin olmaması, yani ülke sürekli ham madde satıp işlenmiş ürünü kat kat fazlasına geri alıyordu. Ve tabii tüm bunların üstüne yıllar süren savaşların getirdiği o korkunç yıkım. İşte böyle bir enkazın altından kalkılması gerekiyordu.
Durumun ne kadar ciddi olduğunu anlamak için aslında sadece Lozan'a bakmak yeterli. O barış görüşmeleri tam da bu ekonomik meseleler yüzünden tıkanıp kalmıştı. İtilaf devletleri eski imtiyazlarının devam etmesini istiyor, hatta daha da inanılmazı ne biliyor musunuz? Kendi işgallerinin masrafını bile, evet evet yanlış duymadınız, yeni kurulan Türk devletine ödetmeye çalışıyorlardı.
İşte bu tabloya karşı geçmişle bağları tamamen koparan yepyeni radikal bir vizyon şarttı. Artık o hammadde satan, karşılığında işlenmiş ürün alan ülke devri bitecekti. Onun yerine kendi kaynaklarını işleyen, kendi fabrikalarını kuran, yani kısacası kendi kendine yetebilen modern bir ulus olma hedefi konmuştu.
Tam da bu noktada Mustafa Kemal Atatürk yepyeni bir savaş ilan etti. Ama bu savaş artık silahlarla değil, tamamen ekonomik fikirlerle verilecekti. Hedef aslında çok netti. Siyasi özgürlük ancak ve ancak ekonomik özgürlükle taçlandırılırsa bir anlam ifade edecekti. Çünkü çok iyi anlaşılmıştı ki biri olmadan diğeri ayakta kalamazdı. Peki bu yeni savaşın, bu ekonomi savaşının meydanı neresi olacaktı? İzmir. Neden İzmir? Çünkü İzmir sembolik bir şehirdi. Kurtuluş Savaşı'nın sonunda adeta küller içinde kalmış ama şimdi o küllerden yeniden doğmaya hazırlanan bir şehirdi.
Yani hem yıkımı hem de o yeniden ayağa kalkma iradesini aynı anda temsil ediyordu. Ve takvimler on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçü gösterdiğinde, o günden dört Mart'a kadar Türkiye tarihinde daha önce hiç görülmemiş, eşi benzeri olmayan bir buluşma yaşandı. Dile kolay, tam bin yüz otuz beş delege, ülkenin dört bir köşesinden, çiftçisinden tüccarına, işçisinden sanayicisine, yani toplumun her kesiminden insan bu tarihi çağrıya evet dedi ve İzmir'de toplandı. Bu toplantının en çarpıcı yanı neydi biliyor musunuz? Bu bir elitler toplantısı değildi. Bu ulusun ta kendisinin bir araya gelişiydi. Gelenlere bakın. Çiftçiler, tüccarlar, sanayiciler, işçiler hepsi oradaydı. Kendi geleceklerini bizzat kendileri tasarlamak için. Bu artık kararların tepeden inme değil, halkla birlikte tabandan yukarıya doğru alınacağının en net ilanıydı. Atatürk de zaten açılış konuşmasında bu durumu çok net bir şekilde ifade etmiş, kongrenin milletin nihayet kendi ekonomik kaderini eline alacağı o tarihi an olduğunu vurgulamıştı. İşte o bin yüz otuz beş delege iki hafta boyunca gece gündüz demeden çalıştı ve ülkenin kaderini değiştirecek bir metin ortaya çıkardı. Aslında yaptıkları şey Türkiye'nin ekonomik bağımsızlık bildirgesini kaleme almaktı. Ve bu metne Misak-ı İktisadi yani ekonomi andı adını verdiler. Tıpkı siyasi bağımsızlığın yemini olan Misak-ı Milli gibi bu da ekonomik bağımsızlığın yeminiydi. Peki bu yeminin temel direkleri neydi? Her şeyden önce ekonomik egemenlik, yani kapitülasyon zincirlerini kırıp atmak. Sonra milli sermaye, yani kendi bankalarımızı, kendi şirketlerimizi kurmak. Tabii ki yerli sanayi, kendi ham maddemizle kendi fabrikalarımızı açmak. Ve belki de en devrimci olanı, işçilere o günün şartlarında çok modern sayılabilecek haklar ve güvenceler getirmek. Aslında izlenecek yol haritası çok basit ve netti. bir. Kendi toprağının zenginliklerini, yani yerli ham maddeyi kullanacaksın. iki. Bu ham maddeyi işleyecek milli fabrikalar kuracaksın. Ve nihai hedef, yani üç. Dışa bağımlı olmayan, kendi kendine yetebilen modern bir Türkiye'yi inşa edeceksin. Kongrenin ne kadar ileri görüşlü olduğunu anlamak için şuraya bir bakalım. sekiz saatlik iş günü, çocuk işçiliğinin yasaklanması, ücretli doğum izni, düşünün, o yıllarda dünyanın en gelişmiş ülkelerinde bile tam olarak oturmamış olan bu hakların gündeme getirilmesi, kurulacak yeni devletin sadece ekonomik değil, ne kadar derin bir sosyal vizyona da sahip olduğunun kanıtıydı aslında. Kısacası İzmir İktisat Kongresi sadece bir toplantıdan çok daha fazlasıydı. Yeni Cumhuriyet'in ekonomi yol haritasının D N A'sının çizildiği o tarihi andı.
Ve işin en kritik noktası da şu. Kongrede alınan o kararlar, o ilkeler güzel temenniler olarak kalıp raflarda tozlanmadı. Hayır, tam tersine doğrudan eyleme dönüştürüldü.
Bu adımları takip edince her şey çok daha netleşiyor. Bakın, kongreden hemen bir yıl sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte milli sermaye ilkesinin bir sonucu olarak İş Bankası kuruluyor. Sonra bin dokuz yüz otuz üç ve otuz altıdaki o büyük sanayi planları, bunlar da yerli sanayi hedefinin en somut adımları. Her bir karar, her bir adım İzmir'de atılan o temelin üzerine konmuş bir tuğla gibiydi adeta.
Dolayısıyla o gün İzmir'de toplanan o bin yüz otuz beş delegenin anladığı ve bize de anlattığı en hayati gerçek şuydu. Gerçek özgürlük sadece bayraklarla ve sınırlarla olmaz. Gerçek özgürlük kendi ekonomik kaderini de kontrol edebilmektir.
Peki, tam yüz yıl önce çizilmiş bu ekonomi yol haritası, yerli üretim, ekonomik egemenlik, kendi kendine yeterlilik gibi temel ilkeleriyle bugünün dünyasında, bugünün küresel zorlukları karşısında bir ulusa hala ilham kaynağı olabilir mi? İşte bu sanırım hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.